Sevgili izleyiciler günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
İyi bir hafta diliyoruz. Gerçi açacağımız ilk haber pek de iyi olmasa da günlerimiz güzel geçsin ve güzel konuğumuz.
Evet ya. Hoş
Günaydın. Günaydın.
Sohbeti güzel konuğumuz
geldin.
Hoş bulduk.
Berdan Mardini hoş geldin.
Her zamanki gibi günaydın ve her zamanki gibi doğal sohbetlerle
Evet, hoş geldin.
Doğal sohbetler,
geldim.
Evet.
sansürsüz sohbetler, samimi sohbetler.
Samimi.
Yayına girmeden önce biz zaten kaynatmaya başladık. İlk haberle de başlayalım. Bayram tatilini geçirmek üzere memleketi Eskişehir'e giden Nuri Alço aile evinde fenalaştı. Eşi Burcu'nun yardımıyla hemen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Önce haberi izleyelim, sonra son gelişmeyi aktaralım.
Son zamanlarda ne kadar çok Yeşilçam'ın bu değerli isimlerinin sağlık sorunu kaybediyoruz. Çok sanki çok üst üste geliyor gibi geliyor.
Yaş geliyor.
Evet, üst üste geldi. 24 Mart'ta da biliyorsunuz Kadir İnanır
Evet.
Kadir İnanır da evet.
beynine pıhtı atması sonucu acil hastaneye kaldırıldı ambulansla. Anjiyo yapıldı.
Evet, evet.
Tedavisi hala devam ediyor. Şimdi önce Nuri Alço'nun eşi Burcu'nun açıklamasını okuyalım. Gece nefes alamamaya başladı. Kalp kapakçığı değiştiği için kalbiyle ilgili rahatsızlandı sandım. Boş boş baktı, hafıza kaybı oldu. Beni tanımadı, neredeyim demeye başladı. Acil bana ambulans çağırın dedi. Hemen hastaneye kaldırdım. Pıhtı atmış, yoğun bakımda, şu an ameliyata gerek olmadığını söylediler dedi eşi. Burcu, Allah'tan yanında eşi var, birisi var.
Tabii.
Yalnız değilmiş Allah'tan gerçekten.
Yalnızlık bu şeyde, bu tür risklerde.
Yalnız banklarda ölenler de var.
Ya Berdan, Allah
Evet, evet.
Ya.
korusun.
O yüzden
Yani illa da yaşlı olmana falan gerek yok.
Hiç gerek.
Genç olup yine evinde başına bir iş gelir.
Yalnız bir şey gelebilir.
yani hayat arkadaşlığı var. Yani annem babandan, ailenden ziyade karın işte yanında ve o anı işte eşin görebiliyor ve
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
banklarda da uyuyup ölenler de var. Nuri abi çok severim.
Tabii. Çok,
Çok geçmiş olsun.
Evet, evet.
çok evet.
Çok kalbi tertemiz bir adam.
Tertemiz bir insan. Daha önce de defalarca programımıza konuk oldu. Yani canlandırdığı o karakterlerin tamamıyla aksine bir insan, bir karakter.
Evet.
Kesinlikle.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da bir açıklaması var.
Bir açıklaması var.
Onun açıklaması tabii ki daha detaylı. Sanat dünyamızın ünlü isimlerinden aktör Nuri Alço geçirdiği rahatsızlık nedeniyle Eskişehir'de bir hastanede tedavi altına alınmış. Şikayetlerinde gerileme olmaması üzerine ileri tetkik ve tedavi amacıyla Eskişehir Şehir Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Şehir hastanemizde yapılan ilk tetkikleri sonucunda Kalp yetmezliği, akciğer ödemi ve beyin damar tıkanıklığı tespit edilmiştir. Bilinci açıktır. Yoğun bakımda tedavisi devam ediyor.
Acil şifalar diliyoruz. İnşallah güzel haberlerini
Acil şifa diliyoruz.
Evet, çok geçmiş olsun.
verelim gerçekten. Ama az önce söylediğiniz gibi yalnızlık Allah'a mahsus. Yani o yalnızlık kısmı çok şükür evde yalnız değildi. Başına hemen bir sağlık sorunu geldiğinde müdahale edebilecek biri vardı.
Tabii.
Tabii.
Eşi vardı. O çok önemli bir şey. O zaman aramızda kalmasına şöyle senin de varlığınla şöyle bir girelim mi?
Evet.
Bir girelim o zaman. Son zamanlarda sevgili seyirciler en çok konuşulan <laughs> konulardan bir tanesi girelim diyor Berdan.
Yok, girdik zaten yani.
Girdik. <laughs>
<laughs> En çok konuşulan konulardan bir tanesi sahnede etek giyen erkek solistler. Ya da biraz kıyafetlerin dozunu aşan, iç çamaşırıyla çıkan solistlerle ilgili çok tartışma konusu oluyor. İzzet Yıldızhan tekneye gider. Teknede türküsünü patlatırken Ece Seçkin'e bir atar gelir. Niye gelir? İzleyin. İzzet Yıldızhan'ın yanıtı nasıl?
İzzet Yıldızhan'ın yanıtı, evet, bir yandan öyle, bir yandan yeni bir polemiğimiz oldu.
<laughs> Teknede ceket mi giyecektim? Evet.
Bir yandan da şöyle İzzet Yıldızhan Ece Seçkin'e yumuşak bir cevap verdiği, yumuşak bir pas attığı için tam da böyle bir kavgalı bir şey olmadı aslına bakarsan.
Çünkü orada abi dediği için Ece, onun o abi şeyi söylemi onu biraz yumuşattı ama aslında söylem çok ağır.
Ama dalga geçerek abi diyor.
Evet.
Bacım.
Ha.
Bence İzzet Yıldızhan da o abi <laughs> abi kelimesinin yumuşaklığıyla hani kardeşimiz böyle demiş derken aslında çok sinirli.
Orada
Oradaki abi sen yanlış anlamışsın.
ama kendi, evet bak o
Yok yok, yanlış anlamadım, orada tiye alıyor.
T'yi alıyor.
Farkındayım onun.
O da şey yapmıyor. O T'yi almasını T'yi alıyor. Sen ne diyorsun?
Ben şey diyorum, daha önceki açıklamaları çok değersiz gördüğüm için konuşmak istemiyorum bu konuyla alakalı.
Kimin daha önceki açıklamaları?
Yani yok şununla çıkmayın, bununla çıkmayın, milletin psikolojisi bozuluyor gibi açıklamaları değersiz gördüğüm için konuyla ilgili çok konuşmaya yani çok şeyim yok.
Ha.
Ama diğer konulara gelince tabii ki insan istediği gibi giyinebilir, istediği gibi sahneye çıkabilir.
Ha, bir dozaj vardır. O dozajı aşmak istiyorsan o senin sorunun. Ama mesela benle alakalı ya da diğerleriyle alakalı şimdi gündem olma muhabbeti var ya.
Evet.
Şimdi benim zaten bir sosyal hesabım var. Ben bunu zaten buraya kendim taşıyorum.
Hı. Evet.
Sonra siz ya da ve diğer magazin programları oraya taşıyor. Yani ben gündem olmak için bunu yapmıyorum zaten.
Alıyoruz, evet.
Hı hı.
Benim yaptığım bir ton iş var. Değil mi?
Evet.
Ham madde üreten Berdan Mardini var. Kozmetik markası üreten ve uğraşan Berdan Mardini var. Şarkı söyleyip konser yapıp şu an film çeken Berdan Mardini var. Şimdi konuya geldiğin zaman Ece Hanım yani çıkmak istiyorsa, diğerlerinin morali psikolojisi bozuyorsa izlemeyecekler.
Hı.
Belki <laughs> belki söyleyenlerin psikolojisi daha çok bozuluyordur diye düşünüyorum.
Hı.
Bir de etek mevzusu falan vardı geçen izlediğim.
Evet, evet.
İşte etektir, odur budur.
Evet.
Şimdi İskoçya'ya gidiyorsun. Bu Türkiye'nin en büyük ressamlarından biri Ahmet Güneştekin'e hediye edildi. Ve o eteği giydi, resim paylaştı.
Evet. Evet,
Evet.
Tamam mı?
başkaları da paylaştı.
Şimdi oranın etnik kültürünün yansıtan bir kıyafet.
Evet.
İşte mesela geçen Sefo açıkladı. Hatta siz burada benimle ilgili yorum yaptınız. İşte Berdan'a olmuyor da ona oluyor işte.
Evet.
Hı.
Yani zaten onu da size de soruyorum. Niye olmuyor Berdan'a? Hani
Giy bakalım.
Söyle,
Berdan yok giy şunu diyorum.
bir getirebilir miyiz?
Etek demiyorum.
Ha.
Ha, etek değil, kıyafeti demiştik.
Madem etek çok rahattı, senin
Hı.
Ben demiştim.
etnik kültürünü yansıtan şalvar var. Giy rahat rahat, bacaklarını da aç.
Doğru, şalvar da giyiyorlar.
Mis gibi.
Evet, evet.
Yani zaten onu da giyebilirsin yani, sıkıntı yok.
Ben senin giydiğin
Bacağını kapatmaya da gerek yok. Değil mi?
kıyafetlerle ilgili şöyle demiştim.
Evet, evet.
Çok iyi hatırlıyorum. Şöyle demiştim. İşte Sefo etek giyiyor. İşte diğer solistimizin adını unuttum.
Bartu Küçükçağlayan.
Bartu giydi. Şov.
Ya
Senin giydiğin kıyafetleri dikkat çekmek, konuşmak, yaptığın başka işlerin manşetinin daha hızlı yürümesi ve tabii ki ilgili olman tırnak içinde. Bu konularla stil ve style'la ilgili olmandan dolayı böyle kıyafetler giydiğini söyledim.
bak bu kıyafet bence şu adam ve şu kıyafet bana göre mükemmel.
Hı hı.
Yani harika duruyor. Buna kim kötü duruyor diyorsa bence gözü görmüyor. Bu bir. İkincisi, etek değil de şalvar giymek istiyorsanız giyin.
Hı hı.
Şalvar çok rahat. Ben giyiyorum.
Rahat bir şey.
Ben şalvar da giyiyorum.
Evet.
Bak buraya bol bol elbiseyle geldim.
Çok da tarz duruyor.
Evet.
Bak görüyor musun?
Tabii.
Bol bol.
Çok iyi durmuş mesela.
Modern şalvar.
Evet.
Hayır şimdi şöyle, şalvara da değil. Bol. Rahatım ben bunda.
Aynen öyle.
Şimdi rahat olduğum için giyip geldim. Ama ben siyah sevdiğim model takım elbiseyi de giyip sahneye çıkıyorum. Bunu da giyiyorum.
Evet.
O çiçekli desenli güllüyü de giydiğimde ben bir fabrika memleketime yatırım yaptım.
Hı hı.
300 tane kadın ekmek yiyor orada, bak görüyor
Hı hı.
Ha, güllü.
musun?
Güllü Berdan.
Güllü. İçindeki atlet de Atlet değil aslında, korse. Korse giydiğim için, korse naylon olduğu için size transparan gelmiş.
Transparan bir gibi duruyor.
Tamam mı? Dolayısıyla
Berdan, hep diyorlar ki doğulu adam ağır abi giyinecek, böyle takım elbise, şort giyemez, pembe giyemez, çiçekli giyemez.
işte öyle.
Sen orayı temsilen böyle olduğun için tartışma yaratıyorsun.
İster istemez konuşuluyor.
Tamam doğru ama bak bazen bazı insanları tanımadan, Nuri Alço değil mi?
Evet.
Tanımadan o adamları filmde izlediğin karakterle yorumlayabilir misin? Yorumlayamazsın.
Yorumlayamazsın.
Adamı tanıdığın zaman ne kadar yürekli ve ne kadar güzel bir adam olduğu gösteriyor.
Aynen, aynen.
Ben de beni yani
Sen de yüreklisin şu pozlar için.
Ama şimdi bu pozlar da bu kıyafetler de...
bu poz için yürekli olmaya gerek yok ki yani. Bu pozda ne var yani?
Hayır, şimdi
<laughs> Dekolte var.
Ben bu pozla gidip sahneye mi çıktım?
bu pozlar, bu kıyafetler de konuşulmak için yapılıyor bir taraftan da.
Abi şöyle bakın.
Değil mi?
Ben kendime yakışanı önce giyme... Benim bak orası benim odam. Mağaza gibidir.
Evet, giyinme odası.
Tamam mı? Ben yıllarca biriktirdiklerimle tırnağımla her şeyi yaptım.
Ne güzel.
Kusura bakmayın yani
Ne güzel, ne güzel.
Tabii.
24 senedir çalışıyorum ve 24 sene içerisinde kendime bu sistemi oluşturmuşum. Giyerken çektim. Aa ne güzel duruyor ya dedim. Güzel duran bir şeyi de kendi hesabıma koydum.
Evet.
Yayınlama o zaman.
Oda benim, sayfa benim diyorsun.
Konuşma o zaman.
Ama doğru söylüyorsun.
Yani ben şimdi
Doğru söylüyorsun. Ama o da dikkat çekici ve üzerinde konuşulacak bir şey. Bu arada eleştirilerin çoğunun aslında asıl sebebi, yani ön yargılı bakılmasının sebebi tabii ki yaptığınız müziğin türü, yaptığın müziğin türüyle ilintili.
nasıl tür müzik yapıyorum? Senden çocuğum olsun istiyorum diye bir şarkı yapıyorum.
Yani işte
Nasıl türkü mü?
bir ön yargılı yaklaşım var günün sonunda.
Yani arabesk dediğin zaman aman aman.
Yani şöyle demek istiyor Yelda, sen rap ya da rock yapsaydın kimse bu tarzı
Aynen.
Ya ben
Haksız mıyım izleyiciler,
tartışmayacaktı.
zaten rap ya da rock niye yapayım ki?
siz söyleyin.
Rap ya da rock yaptım bir tane rap gibi bir şey. Zaten onun için şarkı söylemene gerek yok. Konuşman yetiyor.
Ha, rapçiler alın size.
Altına bir tane kick koy. Bir tane konuş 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 bir hikaye. Hayır, bu rapçilerin yaptığı müzik zaten bizim eski Kürt kültürünün dengbejleridir.
Hmm.
Dengbejler bir hikayeyi hep konuşarak, şarkı söyleyerek anlatırlardı. Şimdi bunlar da o hikayeyi anlatırken altına sadece müzik yapmışlar.
Bir örnek verebilir misin?
Ya mesela Şakiro diye bir dengbejimiz var.
Merak ettim.
Hmm.
Mesela Ayşe Şan diye bir dengbejimiz var bizim Kürt kültüründe.
Hmm.
Artı Şakiro Özcan Deniz'in amcasıdır. Artı bunlar bir hikaye oluştururken konuşarak, konuşarak, konuşarak böyle şarkı gibi bunu anlatırlar.
Bir örnek böyle çok merak ettim. Gerçekten merak ettim. Bir örnek alabilir miyiz böyle? Hani böyle rap gibi.
Ama öyle o kadar rap gibi değil.
Nasıl bir kısa?
Hikayeden bahsediyorum.
Ha, hikaye anlatır gibi.
Ha.
Hikayeyi anlatırken bizim kültürümüz gibi şarkı söyler. Bunlar da rap'e dönmüş yani. Rap'te konuşarak bu hikaye anlatılıyor.
Aynen biraz öyle.
Dolayısıyla Berdan Mardini'nin giydiği ya da yaptığı kıyafetler okey. Bitti. Yani ben bir kıyafet ikonu değilim. Kendime yakıştırdığım şeyleri giyiyorum. Ama insanlar diyebilir ki şunu bu sana olmuyor ya da olmadı. O da onun fikri. Bir şey demiyorum. Onun göz...
Sevgilin ne diyor? Dilara ne diyor?
Şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Eğleniyor mu seninle?
Ben çok eğleniyordu diye düşünüyorum. Onunla da konuştuğumuzda eğleniyoruz yani. Ayrıca o pembe kıyafetler falan benim evin orası.
Hı.
Bir stüdyo.
Hı.
İşte pembesi, taytı, diğer o güllü çiçekliler hep stüdyo.
Hı hı. Fotoğraflarıyla çekim.
Dilara ne diyor seni pembe?
Tabii fotoğraf styling çalışması bunlar.
Yani bu bir şey, profesyonel çekim.
Tabii ki.
Berdan, Dilara seni böyle görünce ne diyor?
Yani beni böyle görünce ne diyor? Nasıl ne diyor?
Yani böyle çiçekli desenli pembe.
Tepkisi ne oluyor?
Güzel, beğeniyor. Seviyor yani. Sonuçta
Yani mesela bu kıyafetle şöyle Dilara Hanım'la beraber Bebek'te sahilde şöyle güzel bir kahve içme gibi, hadi gidelim de bir kahve içelim oluyor mu?
istesem olur ama istemiyorum. Yani sonuç itibariyle ben bunları styling için giyiyorum.
Evet. Peki.
Ve bir projeyle ilgili bir şey yaptığım anda giyiyorum.
Evet.
Mesela meme kanserine ilk değinmek için pembeyi ben giydim.
Tabii.
Sonra bu pembe benim yengem meme kanseriydi, kurtuldu. Bunları insanlar biliyor mu? Bilmiyor. Ama o çiçekli desenliği de işte gül için yaptım. Mardin'de gül yetiştirdik. 600 dönüm kolay mı ya? Gül Mayıs'ta da hasatım var.
Hah.
Göndereceğim size pozları, resimleri. Ne kadar güzel güller oluştu orada.
Tamam, bekliyoruz. Bak arkadaşlarımız da sana bir şey gönderiyor şu an canlı yayında. Geliyor.
Ne gönderiyor?
Gelsin.
Beni dinlemeyen, yüreğini dinleyemeyip.
İşte Berdan Mardini bu arada.
Evet.
Tam ben yaptım.
Evet.
O ara bir arkadaşımla oturuyorduk. Yüreğini dinleyemeyip aşık olup ondan sonra işte varoş bir semtten şehre gelip gönlünü Yeşilçam'da vardı ya İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar hikayesi.
Hı. Hı. Evet.
Zengin kadına kaptırıp ondan sonra yüreğine laf dinletemeyip perperişan olan bir adamın hikayesini söyleyerek anlattık.
Çok da güzel olmuş bu arada.
Mevzu bu.
Tam da böyle rap olmuş işte.
Ama ben onu keyif olsun diye yaptım. Sonuçta tabii ki benim bir aman amanım var. Hazır mısın yarim, gitme gülüm, aşığım aşık, senden çocuğum olsun istiyorum gibi birçok şarkımız var.
Tamam, şimdi onlara da geleceğiz. Onlara da geleceğiz. Haberlerimizle devam edelim. Diğer habere
Edelim, edelim.
Evet.
geçelim. Diğer haberdeki fikrini de merak ediyoruz. Hülya Avşar sevgili izleyiciler özel hayat ve ekonomi üzerinde konuşmalarıyla hep dikkat çekmeyi, TT olmayı başarıyor Hülya Avşar. Bu kez evliliklerle ilgili bir açıklama yaptı. <laughs> Ve bakın evliliklerin kira kontratı gibi yapılması gerektiğini ileri sürüyor. İzleyelim.